Merhaba arkadaşlar. Ünite iki Destek ve Hareket Sistemi. Destek ve hareket sisteminde kaslarınızın yapısı, kaslarınız kasılırken ve gevşerken nasıl bir mekanizma ile ilerlediği, boyutunda büyüme veya küçülme oldu mu, herhangi bir kimyasal değişiklik ol mu, oldu mu, bunlarla alakalı ve kemiğiniz ve iskeletinizle alakalı sorular yer almakta. Öncelikle konu anlatımını çalışıp konu anlatımından sonra soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Fakat burada şöyle bir şeyde dikkat etmenizi ayrıca rica ediyorum. Yani bu bütün konular için geçerli açıkçası. Çözdüğünüz sorularda yanlış yaptıklarınızın çözümlerini izlemek ve hemen o anında öğrenmek size daha kalıcı etki yap- yaratabilir. Çünkü yanlış yaptığınız ve boş bıraktığınız soruları öğrenmediğiniz müddetçe konuda tamamlanmış hissedemezsiniz. Bu yüzden konu anlatım V A F, e, konu anlatımlarını dinleyip eğer eksiklerin varsa, ki eksiklerin yoksa soru çözümü direkt yaptıktan sonra yapamadığın ya da boş bıraktığın soruların çözümlerine bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başarılar.